Bu kapı süsünü geçen sene yapmıştım ve uzun video halini paylaşmıştım. Bu sene de daha fazla kişiye ulaşması için kısa halini yükleyeyim dedim. Bir kağıda harflerimi ve geyik kafası için armut gibi bir şekil çizdim. Kırmızı, yeşil ve beyaz keçelerden her harften iki tane olacak şekilde kestim. Aynı renk iki harfi üst üste koyup kenarlarından diktim. Burada kırmızı H'nin kenarlarını dikiyorum. Dolgun olması için içine elyaf doldurdum. Biraz diktim, doldurdum, diktim, doldurdum. Bu şekilde harfi tamamladım ve kapattım. Harf kenarları silikon tabancasıyla da kapatılabilir. Ben elim dikişe alışık olduğu için böyle yaptım. Tüm harfleri tamamladım ve geyik kafalarını doldurdum. Sonra onlara göz, burun, boynuz gibi detayları yapıştırdım. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Harfleri yan yana yapıştırdım. Geyik kafalarını da harflerin köşelerine yapıştırdım. Geyik ve harflerin rengini açık koyu olacak şekilde denk getirmeye çalıştım. Daha uyumlu oldu bence. Son olarak arkadan hasır iple hepsini birleştirdim. Biraz karışık görünmüş olabilir çünkü geçen seneki uzun videonun üzerinden edit yaparak kısaltmaya çalıştım. Daha geniş ve detaylı halini uzun videolarım arasından izleyebilirsiniz. Bence çok tatlı. Sizce nasıl oldu?